Selamun aleyküm arkadaşlar. Tamirhane kanalına hoş geldiniz. Bir aracım var. Amortisörlerini değiştirirken bir görüntüyle karşılaştım ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Canlı. Bu değil. Şöyle arkadaşlar. Araçlarımız neden yanıyor? Günümüzde aşağı yukarı her gün araç yanmasıyla karşılaşıyoruz. Amortisör alt tarafını söktüm, üstünü sökmeye geldiğim zaman şöyle bir görüntüyle karşılaştım. Siz de görüyorsunuz ki amortisör kulesinin altına bir kablo sıkışmış. Bu kablo neyin kablosu? Şase kablosudur, bir şey olmaz diyenler için bu kablo arkadaşlar şu roleye gelip komut veren artı kablosu. Yani çeken arkadaş öyle bir güzel çekmiş ki her an sisler açıkken buradan şase yapıp aracı yakabilir. Bu tarz sonradan çektikleri tesisatlara elektrikçi kardeşlerimiz sağ olsunlar çoğu sigorta da takmıyor. Sigorta takmadığı için maalesef araç kablolardan yanmaya başlıyor. Hadi bu kabloyu da geçtik. İkincisi şu görmüş olduğunuz amfi kablosu. O da aynı şekilde buradan geçiyor ve sileceklerin üzerine, silecek demirlerin üzerine binmiş vaziyette. Şu anda sıkıntı yok. Fakat silecekleri çalıştırdığımız zaman sağa sola sürekli hareket ettiği için değecek, aşınma yapacak ve bu kablo kalın bir kablo ve çok çabuk bir şekilde tutuşacak. Allah göstermesin yanacak. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, bunlar orijinal kablolar değil. Yani fabrikanın taktığı kablolar değil. Sonradan takılan tesisatlarda bu tarz işlere dikkat edelim. Elektrikçimiz nasıl yapıyor? Gerçekten güzel izolasyonluyor mu? Herhangi bir yere sabitliyor mu? Bakın mesela ben bu kabloyu bağlamış olsaydım şurada aşağıda delik var. O deliğe bir tane plastik kelepçeyle bu kabloyu sabitlerdim ve bu kabloya hiçbir yere değmez. Hiçbir şey olmazdı. Yani diyeceğim o ki araçlarımızı tamirhaneye götürüyoruz. Arkadaşlar yaparken gözlemleyin. Başında durun, bekleyin. Zaten başınızda durmasından rahatsız olan bir ustaysa ustalığından şüphe duyuyordur. <clears throat> O ustaya ben olsam gidip iş yaptırmam. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı kısa bir video olmuştur. Abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumların altında paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun.